Şimdi benden neden kaçtığını anlayacağız Rıfat Bey. Ulan eğer beni ailenle aldatıyorsan var ya bittin sen. Aa, ses yok. Niye ses yok ya? Dur ya ben panik yapıyorum. Belki odada değillerdir.
Fuat bu eve nasıl gelir ya? Nasıl?
E babanın suçu.
Sen ne işe yarıyorsun Rıfat?
Ne demek o ya, anlamadım.
Ben seninle Fuat bunları yapamasın, sürünsün, rezil olsun diye evlendim. Sen yapacaktın bunları ona. Öyle anlaşmıştık.
Aylin bir dakika. O Fuat kolay. Bir daha semtine bile yaklaştırmam. Ama asıl tehdit o değil ki şimdi. Hamdi.
Ben bu tür tehditlere alışkınım Rıfat. Aytekin Yavuz'un kızıyım ben. Benim derdim Hamdi değil. Fuat. Onu yaşayan bir ölüye çevirecektin. Süründürecektin. Hani ne oldu?
Aylin ben anlamıyorum ya. Biz sürekli böyle kavga mı edeceğiz?
Sen verdiğin sözü tut. Benden de uzak dur, kavga falan etmeyiz Rıfat.
Yok artık, daha nasıl uzak durayım ya? Baksana. Odalarımız ayrı, yataklarımız ayrı, her şeyimiz ayrı.
Ya günahını almışım ya. Adam beni seviyor.
Ya sen bana en başından anlatsaydın ben o herifin biletini çoktan kesmiştim.
En başından anlattım zaten Rıfat.
Anlattın mı?
Of, inan çok yoruyorsun beni Rıfat, çok yoruyorsun.
Ne? Ne diyorsun anlamıyorum. Yüzüğü mü diyorsun? Yüzüğü çıkarmak mı istiyorsun?
Aa! Yüzüğü niye çıkarayım hayatım? Bu yüzük ancak ben öldüğüm zaman çıkar parmağımdan. Ben şaka yaptım sana. Sen benim en güzel yorgunluğumsun. Seni çok seviyorum Rıfat.
Gerçekten mi?
Elbette hayatım. Sana o kadar aşığım ki ilk günkü gibi.
Beni tanıdıkça beni daha çok seveceksin zaten.
Tabii, tabii. Yani her geçen gün daha çok seviyorum seni Rıfat'cığım.
Peki benim gerçekten ben olmadığımı bilsen beni yine de sever misin?
Elbette aşkım.
Hadi sen üstünü değiş de gel. Çok özledim seni.
Yatacaklar. Resmen birlikte yatacaklar. Ulan Allah belanı versin Rıfat. Hani yataklarınız aileydi Rıfat? Rıfat! Göstereceğim ben sana şimdi. Görürsün sen.
Ama Aylin, ben sana bir şey daha soracağım. Sen şimdi benim ameliyat olmadan önceki halimi mi seviyorsun? Ameliyat olduktan sonraki halimi mi seviyorsun?
Ne fark eder? Hepsi sen değil misin? Ben senin her halini seviyorum.
Ben de senin her halini, her anını, her saniyeni, her kelimeni seviyorum. Kalbim seni gördüğüm an atmaya başladı. Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun öyle?
Böcek var içeride. 2 saattir işaret ediyorum. Hiçbir şey anlamadın mı Rıfat?
Aa, niye göstermiyorsun? Öldürdüm orada.
Öyle değil. Babam bizi dinlemek için böcek yerleştirmiş odaya. Dinleme cihazı.
Aytekin abi niye yapsın böyle bir şeyi?
Niye yapacak Rıfat? Aramızdaki şeyi anlamak için işte.
Neyi?
Ne olacak evliliğimizi? Ay gerçek mi değil mi diye.
Ne demek bu ya?
Rıfat sen niye bu evlilikle ilgili hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranıyorsun?
Ay neyi bilmem gerekiyor ki? Sen de bir şey anlatmıyorsun ki.
Ay neyi anlatacağım Rıfat, neyi?
Bu ne gürültü ya? Uyumaya çalışıyoruz şurada. Bir şey konuşacaksanız gidin çekin odanızda konuşun. Çürüttü oğlum, çürüttü.